Herkese merhabalar. Project Lighthouse Social'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Buraya kadarki bölümlerde zannedersem 10. Video bu. Buraya kadar application domain katmanları üzerinde çeşitli kodlar yazdık. Mümkün mertebe kod kalitesini iyi tutmaya çalıştık. Yani en azından örneğin özellikle handler'ları yazarken bileşen bağımlılıklarını soyutlamalar üzerinden, yani dependency'lere enjekte ederekten yarın kullanacağımız, yani ilerleyen zamanlarda bunları kullanacağımız container'larda kolayca yükleyebilmek, testlerini kolay yazabilmek amacıyla en azından bunlara dikkat etmeye çalıştık. Söz dizimlerine dikkat etmeye çalıştık, syntax'lara vesaire. Efendim söyleyeyim, enstrümanlarımızı doğru yerlere, doğru kütüphanelere yerleştirmeye çalışıyoruz. Başta bir mimari pattern belirlemedik aslında. Hani şu örneğin Clean Architecture'a uygun gideceğiz, Vertical Slice'a uygun gideceğiz ya da işte n-tier gideceğiz demedik. Sadece böyle aklımıza uygun olacak şekilde, ya aklımıza yatan şekilde, yani benim <laughs> aslında aklıma yatan şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Tabii ki bu sürekli refactor ihtiyacı da doğuruyor. Mesela testler yazdık en son aşamalarda hatırlarsınız. Hatta GitHub'tan takip ederseniz fazlasından test metotları bulacaksınız, validator'ları bulacaksınız vesaire gibisinden. Biraz domain driven design'dan şeyler var, kesitler var. Hani domain nesnelerinden en azından aggregate'ler olmasa bile value objeler, efendime söyleyeyim entity'ler, bunları hani ele almaya çalıştık gibi. Şimdi tabii code base büyüdükçe, yani kod tabanındaki kod satır sayısı artmaya başladıkça kodun ne kadar kaliteli olduğunu ölçümlemek de zorlaşabiliyor. Biz her ne kadar hani programcı olarak bir takım kullandığımız diller hangi dil olursa olsun, C# olsa da olur, farklı bir dil olur, Rust olur, işte orada idiomatik yaklaşımlar vesaire gibi. Sonuç itibariyle hani belirli standartlara, küresel standartlara uygun yazmaya çalışıyoruz. Keşke hiçbir araca bağımlı kalmadan bunları hani doğru bir şekilde test edebilsek. Ama zamanla codebase büyüdükçe, projedeki kütüphane sayısı arttıkça, işte ilerleyen bölümlerde bir sürü servis içerisinde dahil olacak, dağıtık yapıya geçmeye başlıyor olacağız. Çeşitli ihtiyaçlar dolayısıyla kodun kalitesinin kontrolünü denetleyemeyebiliriz. Yani teknik borçları arttırabiliriz. Teknik borçlar bize daha sonrasında hani zaman kaybı, maliyet kaybı olarak geri döner. O yüzden projenin en azından başlarında, belirli noktalarında bir yerde kodu tarayan, bize rapor sunan bir takım araçlardan faydalanmakta yarar var. Ben genellikle bu tip örneklerde hep SonarQube'ü kullanıyorum. Çünkü şirketlerde de, çalıştığım şirketlerde de genellikle profesyonel projelerde, endüstriyel çözümlerde bu tip statik kod tarama araçlarına başvuruluyor. Bu araçlarla kodun kalitesini ölçebiliyoruz, açıklarını görebiliyoruz, nerelerini düzeltmemiz gerektiğine bakabiliyoruz. Bir puanlama sistemi var en azından, hani A üzerinden işte not alabiliyoruz harf sisteminden gibi.
Peki kendi projemize nasıl adapte edeceğiz bunu? Genellikle şöyle hareket ediyorum ben buralarda bir Docker üzerinden hareket ediyorum. Yani sisteme doğrudan şeyi kurmak yerine efendim söyleyeyim sonarqube kurmak yerine bir tane işte şey oluşturuyorum. Docker Compose dosyası oluşturuyorum. Burası sonrasında sonraki aşamalarda da işimize yarayacak. Yani farklı servisler de burada ihtiyacımız olacak. Yani ne bileyim işte database servislerimiz olacak, işte belki asenkron kuyruk sistemlerimiz olacak, işte loglama için kullanacağımız hizmet. Yani burası bayağı büyüyecek. Çeşitli metrik ölçümlerine gideceğiz. Ama bunlar tabii çok ilerleyen zamanlarda karşımıza çıkacak şeyler. Şimdilik bu şekilde tasarladığımızı düşünelim. Aslında Docker Compose dosyası kendi üzerinde birden fazla servisi barındırabilir ve bu servisleri tek bir kompozisyon dosyası üzerinde ayağa kaldırabiliriz. Aynı network'te ayağa kaldırabiliriz. Efendim söyleyeyim vesaire gibi. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bu arada bunu nereye oluşturdum ben? Source ile aynı hizaya oluşturdum. Bizim solution'ımız source klasörü altında, GitHub reposunu takip ediyorsanız. Dolayısıyla burada artık Docker Compose up -d komutuyla şöyle ayağa kaldırmayı tercih ediyorum. Ben Windows tabanlı sistemde geliştirme yapıyorum bu arada. Dolayısıyla Docker Desktop yüklü. Docker Desktop yüklü olduğu için bir çeşitli avantajlarımız var. Burada şey ismi biraz şey olmuş. DC sonarqube olmuş. Ben bunu tabii bizim Distributed Challenge şeyinden, dosyasından aldım. Ezbere yazamayacağım için tabii ki bunu. Öyle bir <laughs> meziyetim yok. DC'de kalmış ama bunu sonradan değiştirebiliriz. Çok sıkıntı değil. Böyle kalabilir şimdilik. Sonuçta elimizde bir sonarqube aracımız var. Şimdi ilk kez ayağa kaldırıyoruz. Dolayısıyla browser'dan SonarQube'un 9000 portuna doğru gideceğiz. Şimdi ilk başlangıçta ayağa kalkması biraz zaman alabilir. Özellikle şöyle üzerine gidersek buradaki loglarda şöyle aşağıya doğru devam ediyor. Şu an halen daha bu ayağa kaldırmaya çalışıyor. Şeyler falan yükleyecek. Çeşitli diller için gerekli kural setlerini vesaire çekecek. O yüzden biraz zaman alabilir. Ben burada bir pause edeyim. Evet, bir dakikaya kadar sürdü. En azından benim sistemimde öyle sürdü. Şeyleri indirdi. Burada işte bahsettiğim gibi dillere göre kuralları indirdi. Setup'ını hazırladı vesaire. İlk login ekranına geldik. İlk giriş şifreleri admin admin, şey login ve password admin admin aynı isimli. Daha sonradan bir değiştirme ekranı gelecektir. Ben şöyle şurada bir tane deneyeyim. Eski kullandıklarımdan. Burada bazı şeyler var. Neymiş? 12 karaktermiş. Tamam, peki. Hemen ona göre bir tane hazırlayalım.
Şöyle. Evet, update edelim şifremizi. Tamam. Şimdi sürümle alakalı bir takım bilgiler var. Ben de şimdi uzun süredir kullanmıyordum. Yeni bir ara birimle karşılaştım. Biz şimdi lokal proje üzerinde çalışıyoruz. Dolayısıyla bir tane öncelikli olarak Sonarqube üzerinde, bu Community Edition bu arada kullandığımız bir lokal proje oluşturacağız. Projenin görünen adı ne olacak? İşte proje şey ne de bizim projemiz neydi? Bak unuttum. Project Lighthouse Social olsun. Main branch'i kullanıyor olacağız. Zaten tek branch'te çalışıyoruz şu ana kadar bildiğiniz gibi. Şimdi bundan sonra şeyleri takip etmek lazım tabii. Buradaki talimatları takip etmek lazım. Previous version use the global settings. Bu previous version'da böyleymiş. Sonra herhalde bazı değişiklikler var. Ve spesifik ayarlar var. Ben global settings'e devam edeyim. Şimdi çok fazla şey yapmayalım oraları. Şeklinde evet. Şimdi burada tabii ki nereyi, hangi repository kullanacağız onu seçmemiz gerekiyor. Uzak repository'ler var kullanabileceğimiz, GitHub Actions'la vesaire da ilişkilendirebiliriz. Biz lokal üzerinden gidelim. Şimdi önce token üreteceğiz bir tane. Buna no expiration diyelim şimdilik. Proje token bakayım. Provide token, generate diyelim. Evet, bir tane şimdi bunu üretti. Şimdi bunları tabii saklamak lazım. Continue diyelim. Bizim projemiz .NET projesi. Hangi set için kullanacağız? Dolayısıyla .NET'i seçiyorum. .NET Core ve .NET Framework var. .NET'i kullanacağımızı söylüyorum. Bazı talimatları var. Diyor ki Sonar Scanner .NET Core Global Tool'u yüklememiz lazım. Bu prerequisite'lardan bir tanesi, ön gereksinimlerden bir tanesi. Dolayısıyla bunu bir şey yapalım. Şöyle, nerede benim Visual Studio Code'um? Oraya geçeyim. Şurada çalıştıralım. .NET Tool Install Global .NET Sonar Scanner. Daha önceden yüklemiş olabilirim. Evet, varmış. Update edildi hatta şu anda. 9.2.1'i kullanıyormuşum ben. 13'e update edildi. Bunu yaptık. Sonra ne yapıyoruz? Execute scanner. Running a SonarQube analysis is straightforward. You just need to execute following command root of your solution. Evet. Bunu solution dosyamızın olduğu klasörde çalıştırmamızı istiyor. Dolayısıyla hemen şöyle source klasörüne girelim. Bizim solution dosyamız burada ve komutu başlatalım. Şimdi bu gerekli şeylerle, ayarlarla işlemleri yaptı. Şimdi build edeceğiz tabii ki projemizi bir kere. Pardon.
Şurada dotnet build ile projemizi build edelim. Efendim söyleyeyim. Son adımda ise artık Sonar taramasını başlatıyoruz. Sonar scanner'ı başlatıyoruz. Bunu da kopyalıyorum. Buralarda hani tokenları kullandığı için hani kopyalamakta fayda var. Bu build etsin bakalım bir. Şimdi Sonar ile ilişkili bir takım ayarlar da geldiği için biraz zaman alabilir build aşaması. O yüzden biraz bekliyoruz. Normalde bu kadar uzun sürmez ama evet, hadi bakalım. Evet, sonuca doğru yaklaşıyoruz gibi. En nihayetinde bunu çalıştıracağız. Bunları ben gene şey yaparım. GitHub reposunda README dosyasına en azından bunları bir eklerim. Efendim söyleyeyim. Evet, burası da tamam. Son komutumuzu da çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ara birim bizi yönlendirdiği için işimiz çok zor değil. Yani oradaki talimatları takip ettim ben de ama ne yapmaya çalıştık? Yani amacımız neydi? Amacımız burada projeyi, solution'ın kendisini, solution içerisindeki projeleri sonarqube taramasına almak, .NET rule'larına göre, .NET Core rule'larına göre bu taramaları yapmak. Şu anda o taramaları çalıştırıyor ve bir takım sonuçlara ulaşacak ve tamamladı. Hani çok da uzun sürmedi. Şurayı kapatayım. Belki bir refresh etmek gerekebilir. Bazen burası geç geliyor. New Analysis in progress. Yani şu anda progress ediyor. Ben burada bir pause edeyim. Evet, yaklaşık bir 20 saniye falan bekledik ve şu anda sonuçlarımız bunlar. Bu şimdi ilk tarama. İlk tarama olduğu için artık new code kıyaslaması olmayacak. Çünkü genel koda baktı. Yeni şeyler ekledikçe ve tekrardan sonarqube taramasını başlattıkça ne olacak? Buralarda farkları da görüyor olacağız. İşte issue'ları vesaire görüyor olacağız. Mesela şu anda bazı issue'lar var. Örneğin mesela bıraktığım to-do'lar var. Mesela to do yazıyoruz, değil mi kendimize? Mesela benim bıraktığım bazı to-do'lar var. Şuraya bırakmışım mesela. Aşağıdaki kullanım şeklinde Türkçe'ye de düzgün yazamamışız. Yazık bana yani. Diğer handle metotlarında da aynı kod tekrarı nasıl önleriz? Yani kod tekrarı olan yerler var. Mesela buralarda bakın, dikkat ederseniz uncovered kodlar diyor. Hani buralarda test için bir şeyler <laughs> yapılmamış. Overview'a baktığımız zaman 105 satırın cover edildiğini görüyoruz aslında bakarsanız ama halen daha coverage değerimiz %0. Nerelerin cover edildiği, cover'dan kastım hani bir unit test metoduyla ilişkilendirilen kısımlar gibi düşünebiliriz. Burada açık issue'lar var şu anda. Mesela güvenlikle ilişkili herhangi bir riskimiz yok. Zaten hani o kadar şeye çıkartacak henüz bir şeyler yazmadık. Ama normal issue'lara baktığımız zaman mesela işte commentli kodları kaldırmak, to-do'ları tamamlamak. Sonuçta hani bir to-do bıraktığımız zaman bu orada unutulursa çok iyi olmuyor işte. Hani Senelerce unutulan to do görmüş müsünüzdür? Görebilirsiniz yani, hani bir kod parçasında bunu yapacağım sonra deyip bırakılmıştır yani mesela. Burada işte commentli kodlar var. Oraları kaldıralım diyor. Mesela burada make valid camera type a static method. Mesela burada şöyle bir öneri var. Bu en son eklediğim özelliklerden bir tanesi. Yine GitHub reposunda bulabilirsiniz. Validasyon sırasında. Bir içine girelim bakalım. Şöyle hikayesinden bahsedeyim. Biz bir önceki dersimizde validator'lara da bakmıştık hatırlarsınız. DTO seviyesinde validasyon işlemlerinde. Yani DTO nesnelerimize alanlarına gelen değerleri işte uzunluğuna göre, boş olup olmama durumuna göre, geçerli bir aralıkta olup olmama durumuna göre denetliyor idik. Bir tanesi de aslında fotoğraf makinesinin fotoğrafın kamera tipi, hangi kamera tipiyle çekilir işte makinenin tipi aslında, hani DSLR, SLR, işte mirrorless, aynasız yani veya işte phone gibi. Onu normalde işte kamera tipini de ele aldığımız bir <clears throat> şey var. Domain sınıfı içerisinde enumeration'ımız vardı hatırlarsanız. Hani zaten belli olduğu için isimleri oradan karşılıyorduk. Onu kullanarak bir kontrol için bir metot eklemiştim ben validator sınıfımıza. Mesela diyor ki bu statik metot olarak kullanılabilir. Instance metodu yerine statik metot olarak geçirilebilir. Mesela şimdi bu normal şartlar altında bir taramadan geçirmeseydik kodumuzu aslında bu şekilde yaşamaya devam edecek. Ama SonarQube taraması şu ana kadar hani çok bir şey yazmadığımız bir kod parçasında bile bir şeyler buluyor. Burada işte nullable property'ler, nullable durumlarıyla karşılaştığımız senaryolar var. Buralara bir çözüm üretmemizi istiyor. Hatta where is the issue? Çözüm önerdiği yerler de olması lazım. İşte dosyada bakabilirsiniz. Aktivite, bununla ilişkin bir şeyler var mı yok mu gibi. Başka değişik farklı tiplerde var mı? Mesela burada seviyesine göre. Mesela orta seviyede, düşük seviyede hatalar. Hani kasti olarak <coughs> kazara yaptıklarımız olabilir. Vesaire gibisinden şeyler var. Dolayısıyla aslında bu bölümü burada sonlandırabiliriz. Hani siz de paralelde gidiyorsanız eğer aynı projede veya farklı projede lokal ortamlarınıza SonarQube kurmanızı öneririm. Oradaki önerilere de bakaraktan kodu iyileştirmek mümkün. Tabii null referanslar çok fazla var şurada. Olası null referans. Mesela bir test fonksiyonumuzda result'ı data özelliğini kontrol ediyoruz. Bu result türü üzerinden geliyordu. Hatırlarsanız result pattern'i kullanaraktan handler fonksiyonlarından dönüş alıyoruz. Oradaki data özelliğinin karşılığını çekiyoruz burada. Mesela count'a gidiyoruz ama result null gelebilir mesela.
Zannedersem değil mi burada? İşte veya dolayısıyla bunları şey yapmak lazım. Bunları bir çözüyor olmak lazım. Böyle kalsın. Arada bir böyle hani işte ne bileyim 10 bölüm sonra 10 bölümde bir veya işte kodda yeteri kadar şey yaptıkça veya işte belirli periyotlarda mesela haftada bir ya da her gece işte otomatik tarama olarak da çalıştırılabiliyor Sonarqube aracı. Taratıp hani şey yapmak lazım. Teknik borcu ölçümlemek, kodun kalitesine bakmak lazım. Şimdilik şeyden geçmişiz. Kalite kapısından geçiyoruz. Yani you shall not pass <laughs> repliğiyle karşılaşmıyoruz diyebiliriz. Böylece geldik bir anlatımımızın daha sonuna. Tekrardan görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.